bin dokuz yüz doksan dokuz Düzce ve Marmara depreminde yüzlerce yurttaşımız yaşamını yitirdi. Binlerce kişi yaralandı. Aradan tam yirmi bir yıl geçti. Gördük ki geçen yirmi bir yılda yaşanan felaketlerden ders çıkarılmamış. En son felaketin acılarını İzmir'de yaşadık. otuz Ekim'de İzmir ve çevresinde meydana gelen deprem tüm Türkiye'yi derinden üzmüştür. Depremde yitirdiğimiz vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Haberi aldığımız ilk andan itibaren tüm Türkiye gibi binlerce bölgeye ulaşmak adına seferber olduk. Sakarya'da Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri olarak vakit kaybetmeden yardım konusunda gerekli çalışmaları yapmaya koyulduk. Deprem felaketinde en yüksek duyarlılığa sahip şehir olarak onların acil ihtiyaçları için gerekli her türlü malzemeleri onlara ulaştırdık. Ardından konteyner eksikliğini gidermek için çalışmalar yaparak arkadaşlarımızla deprem bölgesine ulaştırdık. Depremi en ağır şekilde tecrübe etmiş ve en ağır kayıplar, kayıplar vermiş bizler nerede bir deprem haberi alsak hatıralarımızdaki bir daha yaşanmamasını temenni ettiğimiz o anlara dönüyoruz. İstiyoruz ki aynı acıları hiçbir vatandaşımız yaşamak zorunda kalmasın. Fakat görmekteyiz ki bu iş artık laf üreterek çözülmüyor. Yani lafla peynir gemisi yürümüyor. Yıllardır deprem öldürmez, ihmal öldürür, binalar öldürür diyoruz. Peki bu durumda nasıl mücadele ediyoruz? Daha gün, e, geçtiğimiz günlerde mecliste kurulan Deprem Araştırma Komisyonu ile bir nebze olsa umutlandık. Fakat ardından mecliste sunulan okul güvenliği önergesi reddedildi. Okulların depreme dayanıklılığının artırılması amacıyla Milli Eğitim Bakanlığı bütçesinin on milyar T L yükseltilmesi talebine A K P ve M H P milletvekilleri hayır dedi. Bizler bununla bir kez daha görmüş olduk ki mevcut iktidarla bu mücadeleyi sürdürmek mümkün değildir.
Yakın geçmişte imar affından faydalandırılan binaların sadece vatandaştan para toplayabilmek adına yapıldığına şahit oluyoruz. İmar affıyla yasal hale getirilen binaların acilen gerekli yapısal tetkiklerin yapılıp gerekiyorsa güçlendirilerek bu sürecin bir an evvel sonuçlandırılması gerekiyor. Vatandaşın eline evrak verip parasını alarak o binalar oturulur hale gelmiş sayılamaz. Türkiye'nin diğer şehirlerinde görmekte olduğumuz adı kentsel dönüşüm olarak tarif edilen fakat uygulanışı müteahhit dönüşümü olan uygulamalara şahit olmaktayız. A müteahhitinin zamanında yaptığı binayı yıkarak B müteahhitine tekrar ve daha büyüğünü yaptırarak kenti değil müteahhiti dönüştürmüş olursunuz. Kentsel dönüşüm bir bölgeyi parselizasyonuyla, yollarıyla, altyapısıyla, peyzajıyla, sosyal alanlarıyla yeni şartlarına uygun şekilde yeniden tasarlayıp o şekilde, şekilde kamuya sunmaktır. Peki bu bilgiler ve tecrübeler doğrultusunda Sakarya'da nasıl bir tablo ile karşı karşıyayız? Asrın felaketinin üzerinden yirmi bir yıl gibi uzun bir süre geçti. Sakarya'da ne gibi önlemler alındı? O günlerde bu afeti atlatmış kaç binamızın yeni bir depremi kaldırabilecek durumda olduğunu biliyoruz. Deprem sonrası yapılan yapıların kaçı gerekli yönetmeliklere uygun şekilde yapıldı? Biz bu sorulara yanıt ararken Büyükşehir Belediye Başkanımız son meclis toplantısında deprem risk yönetimi ve Kentsel İyileştirme Dairesi Başkanlığı kurduğu bilgisini paylaşıyor. Geçen yirmi bir yılın ardından konuya ilişkin bir daire başkanlığı kuruluyorsa buradan anlaşılan depremin çok uzağında kalındığıdır. Kaybettiğimiz bunca zamandan sonra artık tek bir dakika geçirecek lüksümüz kalmamıştır. İvedilikle kentsel dönüşüm yöntemine ve amacına uygun şekilde hayata geçirilmelidir. Bu hususta Cumhuriyet Halk Partisi olarak teknik katkı ile destek olmaya hazırız. Bunun için seferber olmalı ve belediyenin tüm imkanlarıyla bu konuyu bir an evvel hayata geçirmesi gerekmektedir.
Böyle bir gündemle karşınızdayken başka konulara çok fazla değinmek istemiyorum. Fakat bazı konulara dair bir iki cümle kurmak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde ağza alınmayacak, edepten yoksun ifadeler kullanan Sakarya Üniversitesi öğretim görevlisi olan kişiye ilişkin gelişmelerin takipçisiyiz. Sayın Rektör henüz bu konuda bu konuya dair nasıl bir uygulama yürütmekte bilmiyoruz. Ancak yargı başta olmak üzere konunun takipçisi olduğumuzun bilinmesini isterim. İkinci bir husus ise Ekrem Yüce'nin Çaykur Satış Ofisi'nin yerine dair sarf etmiş olduğu sözlerdir. Kendisi satış ofisini atıl köşeye koyduklarını dile getiriyor. Arkadaşlar, Atatürk anıtının hemen yanı başındaki alanı atıl alan olarak tanımlıyor Sayın Ekrem Yüce. Aylardır anıtın bulunduğu alanın meydanının atıl bölgesinde olduğunun altını çizdik ve sesimizi yükselttik. Şimdi bu alana dair kendileri aynı ifadeleri kullanmaktadır. Bir an evvel Atatürk anıtının olması gerektiği yerine taşınması gerekmektedir. Bununla ilgili de gerekli adımların atılarak bu yanlıştan dönülmesini bekliyoruz. Sözlerimi noktalamadan önce İzmir depreminde hayatını kaybeden arkadaşlarımıza tekrardan Allah'tan rahmet ve yaralılara acil şifalar diliyorum. Katılımınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Sorusu olan var mı arkadaşlar? Biz sıra gelen sorularla bir e, buradan bir bilgi de paylaşayım. Beş kuruma, altı kuruma verdiğimiz dilekçelerin ikisi bize ulaştı. Dördü ulaşmadı daha. Ulaştığı zaman sizlerle paylaşacağız. Gerekirse halkı da bilgilendireceğiz. Bu noktada da özel bir bilgi vermiş olayım size. Teşekkür ediyorum.
Başkanım, o şeyi söylediniz de depremle ilgili Sakarya'da hep büyük şehire yüklendiniz orada. Sakarya'da paydaşlar arasında depremle ilgili üzerine düşen görevi olan kurumlar var. Bunlar da adım atmıyor. Hadi büyükşehir atmadı. yirmi bir yıl boşa geçen yıllar oldu. Ötekiler için ne söyleyeceksiniz? Bu bir koordinasyonu sağlayamadılar mı?
bin dokuz yüz doksan dörtten bugüne kadar aynı e, partinin e, başkanları Sakarya'yı yönetmektedir. Bu noktada Büyükşehir Belediyesi adım atmadığı noktada e, halkımız hemfikirdir. Bunun yanı sıra e, idari yöneticilerin de, yani gelen valilerin de, gelen kaymakamların da bu konuda bir adım atmadığını biliyoruz. Onun için her deprem olduğu zaman Sakarya'da bizim vatandaşlarımız ölüm tehlikesiyle karşı karşıyadır. Aynı zamanda Sakarya'da yaklaşık yedi bin bina deprem riskine karşı e, çok güç durumdadır ve doksan dokuz depreminden daha fazla vatandaşımız herhangi bir depremde can kaybı vereceğini düşündüğümüzden dolayı acil olarak önlemlerin alınması, acil olarak koordinasyonun yapılması çok önemlidir.